9. Sınıf Türk Dili ve Edebiyatı Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa 90, ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 9. Sınıf Türk Dili ve Edebiyatı Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa 90 ve anlatıcı çekilir, yönerge, aşağıdaki metinleri okuyunuz. Metinlerden hareketle soruları cevaplayınız. I. Metin Ah Mercimeğim, kızlar vara yoğa güler, Aslı her lafa gülmezdi. Hayır hayır, somurtkan olduğundan değil, asaleti ve lacivert duruşu sebebiyle gülmez ama gülümserdi. Gülümseme dediğimiz şey yerin gül yüzünün çiçeklenmesi değil midir? Ha işte tastamam öyle gülümserdi. Aslı'yı gören bir daha bakardı. O kadar gösterişli bir duruşu vardı. Köşklere hanım, saraylara sultan olacak bir edası vardı. Bizim mahallenin capcık şımarık, hoppa kızları bile hakkını teslim eder ve köşklere layık bu Aslı, derlerdi. Mustafa Çiftçi, Ah Mercimeğim. 2. Metin seni ne ihtiyarlattı? Seni ne ihtiyarlattı? Vallahi kayınpeder bize küçük bir arsa vermişti. Oraya bir ev yapıp başımızı sokmamız 4 senemizi aldı. Derken hanım kooperatife girelim diye tutturdu. Girdik. Onu bitirdiğimizde çocuklar büyümüştü. Evlendirdik. Hanım büyük oğlan için küçük bir arsa almamızda ısrar etti. Aldık. Ama ben ne sordum, siz ne anlatıyorsunuz? Onu diyordum. Hanım küçük oğlanı da kooperatife soktu. İki oğlanın da ev işleri bitince hacca gidecektik. Kavlimiz öyleydi. Gittiniz mi? O sene ben iki evi de satıp Meram'dan bir arsa almak konusunda ısrar ettim. Oğlanlar emlakçılık yapalım baba, sen bu işten anlıyorsun, diye tutturdular. Çocuklara iş lazım. Hayır demek olmaz. Abdullah Harmancı, seni ne ihtiyarlattı? Metinler, aslına sadık kalınarak alınmıştır. Birinci yukarıdaki metinlerin hangisinde anlatıcıya yer verilmemiştir? Gerekçesiyle yazınız. Cevap, Ah Mercimeğim adlı metin parçasında Aslı ile ilgili düşünceleri, söylenenleri bize bir anlatıcı aktarmaktadır. Bu metinde kahramanı, durumu veya olayı anlatıcının aracılığı olmadan öğrenemiyoruz. Fakat seni ne ihtiyarlattı? Adlı metinde kahramanların konuşmaları dışında bize olayları anlatan bir anlatıcı yoktur.
Kahramanların konuşmalarından yola çıkarak olaylar hakkında bilgi sahibi oluruz. Anlatıcı aradan çekilmiştir. 9. Sınıf Türk Dili ve Edebiyatı Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa 90 ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.